Evet sevgili seyircilerimiz, Bizim Eller program başlıyor. Bu hafta neredeyiz? Bu hafta Gaziantep'teyiz. Gaziantep'in Cerityeniyapan köyündeyiz. Ramazan ayında köy halkımız neler yapıyor, ne yapıyor? Onları birebir yerinde görelim dedik. Cerityeniyapan köyüne geldik.
Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk muhtarım.
Nasılsınız? İyisiniz.
Teşekkür ederim.
Ya maşallah sizi görmek.
Sizler de, sizler de tanıyorsunuz sevgili seyircilerimiz, ortalama dört beş program yapmıştık Cerityeniyapan köyünde. Muhtarımız sağ olsun dedi ya bizi unuttunuz. Yani Türkiye'ye geziyorsunuz, Antep'i unuttunuz, bizim köyleri unuttunuz dedi. Biz de hatırını kırmadık. Dedik muhtarım gelelim. Dediğimiz gibi Ramazan ayında köy halkı ne yapıyor? Onları da bir görüntüleyip sizlere aktaralım diye geldik.
Tabii.
Muhtarım yeniden sizi bir tanıyalım.
Ben e, Şehitkamil ilçesine ve Gaziantep'in Şehitkamil ilçesine bağlı Cerityeniyapan köyü muhtarıyım. on beş yıldan beri muhtarlık yapıyorum. Köyümüz e, doğusunda Urfa, Diyarbakır, e, Habursu'nun kapısını bağlayan bölgeye geçiyor. E doksan karayolu. Batısında da Adana, Ankara, İstanbul, Edirne sınır kapısını bağlayan bölgenin içerisindeyiz.
Oradan Yunanistan'a, Almanya, Almanya yönü gidiyor, gidiyor.
Yani, e, öbür tarafa da gene, e, bu yol, bu es, esas e, yüzyıllarca bu yol, bu memleketin, bu Türkiye'nin kahrini çeken E doksan karayolunun üzerinde sıfır olan bir köyüz.
Evet.
Tabii halimizden memnunuyuz.
Evet, hemen asfaltın kenarında.
Allah razı olsun. Devletimiz bize bakıyor. Sizler de bize bakıyorsunuz. Ama üç yıldan beri bize bakmıyorsunuz ama üç yıl oldu bize, bizi terk edeli. Ama e, bilmiyorum, biz kovalamadık ama sizi birileri kovaladıysa biz onların adına sizden özür dileyerek geri tekrar Gaziantep ve köyümüze gelmenizi istiyoruz.
Maalesef öyle oldu.
Ama e, şimdi bir önderlik yapıp Cerit Yeni Yapan'a geldiğiniz için de size teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz muhtarım. Şimdi e, halimizden memnun olursak, yani Antep'i biz niye terk edek?
E,
Yani e, yani buradan memnun olsak dışarıda ne işimiz var muhtar?
yani doğru, sen de haklısın bir e, durumda yani şimdi tabii ki e, memlekette bir şeyler almak için memleketler gezilir. Bir şeyler alamadığın gibi memleketler gezilmez. İster istemez de e, dışarıya açılmanız da bizim sevinç veriyor. Niye? Biz de görmediğimiz illeri sizin sayenizde görüyoruz. Görmediğimiz yerleri sizin sayenizde görüyoruz. İlçeleri, beldeleri ne iş yapıyor, neler yaptıklarını sizin sayenizde biz de öğrenmiş oluyoruz. Neredesiniz? Mesela atıyorum Konya Karaman'dasınız. Konya Karaman'ın nerede olduğunu, ne iş yaptığını, nelerle geçindiğini biz sizin sayenizde öğreniyoruz. E bunun için de sizlere teşekkür ediyoruz yani. Yani Cerit Yeni Yapan'da ne var? Adam diyor ki Cerityeniyapan köyü, işte atıyorum e, dağın arasında bir köy. Ha demiyor ki ya bu köy bölgede neler yapılıyor, ne iş yapılıyor, ne yiyorlar, ne içiyorlar, neyle geçiniyorlar demiyor. Ama sizin sayenizde bunları tek tek inşallah kısmet olursa, yani bir on beş yıl önceki köyün ve şimdiki köyün, şimdi bu köyde neler yapılıyor, bu köydeki halk neyle geçiniyor, neyle e, geçimini sağladığını sizlerin aracılığınızla inşallah e, Türkiye'ye ve dünyaya anlatmaya, anlatmaya e, çalışalım.
Bu ara duyuralım, duyuralım, gösterelim diyor.
Sizler de e, tekrar köyümüze geldiğiniz için teşekkür ediyoruz.
İnşallah bunun devamını bekliyoruz. üç yıl olmasın da, yani bir üç yıl gittiniz, bir üç yıl olmasın ama ayrı arayı uzatmadan inşallah tekrarımızı bekliyoruz.
Fazla arayı uzatmazdık artık muhtarım. İnşallah diyoruz. Söylediğimiz gibi sevgili seyircilerimiz, en küçüğünüzden en büyüğünüze ekranın karşısında oturup izleyebileceğiniz programlar. Dediğimiz gibi Gaziantep'in bu köyü de var. Gaziantep'in bu köyünde şunlar da yapılıyor. Adana'nın bu köyünde bunlar da yapılıyor. Adana'nın ilçesinde, beldesinde şunlar da yapılıyor. Bunları işte sizler için biz gezip elimizden geldiği kadar bir şeyler yapıp bu ekrana taşıyoruz. Muhtar, e, Ramazan'la soracağım. Ramazan'la ilgili yani e, nasıl geçiyor köyde Ramazan?
Abi gerçekten e, Ramazanlar bizim Müslüman alemi için çok güzel bir olay. on iki ayın bir ayını Ramazan'a ayırmak gerçekten bir Müslüman olarak bana gurur veriyor. Ee, sabah söğüre, söğüre kalkmakla akşam iftar arasındaki mesafeyi çok güzel değerlendiriyorum. Attığım adıma, konuştuğum kelimeye, söylediğim laflara çok e, böyle önem veriyorum. on iki ayın o bir, bir ayının böyle güzel kullandığı zaman on bir aya da belki e, bu bir önderlik oluyor Ramazan ayı yani. on bir aya bir önderlik oluyor yani.
Şimdi şöyle diyebiliriz Mustafa. Şimdi on iki ayı, yani mesela on bir ayın sultanı diyoruz Ramazan ayı.
Evet yani. Evet.
Ee, şimdi on iki ayı yani böyle yapsak, kimseden küsmesek, kimseye darılmasak, kimseye kızmasak, küfürlü konuşmasak, ne bileyim, yani güzel güzel geçinsek, yani sadece bir Ramazan ayında değil, bunu on iki aya yayılsa daha güzel olmaz mı?
İşte benim de yani, yani tabii ki o daha güzel olur. Zaten e, şu anda insanlarımızın e, anlaması gereken o bir ay içerisindeki yaptıkları neyse on bir aya da sığdırma, sığdırmaları tabii ki insanlık bakımından hoş olur. E, kimseyle konuşmamak, kimseyle küs gezmemek, herkesin e, yardımına koşmak, fakirin fukaranın yardımına koşmak bir ayla, o bir ayla yetmiyor yani. Fakire bir ay yardım etmekle bir şey yardım olmuyor. Ha tabii ki bu güzelliği yaşamak lazım yani. Herkesin bu bir ayda o fakirin fukaranın hakkını e, aklına getirmek lazım ama ama bu bittiği zaman, Ramazan bittiği zaman da her şey bitmemeli.
Her şey bitmemeli.
İnşallah bitmez. Bu e, sizin aracınızla da e, buradan e, İslam alemi bu konuda çok e, güzel şeyler yaşanıyor. Daha da yaşanacağını tahmin ediyorum. E, ülkemizde de güzel şeyler, güzel şeyler yaşanıyor. Tabii bazı ufak tefek sorunlar, Suriyeli orayla burayla var ama inşallah geçici sorunlardır.
İnşallah.
İnşallah bunlar bu ülkemiz için, bizler için, gelecek çocuklar, nesillerimiz için çok güzel şeyler olacağını zannediyorum. Çünkü e, biraz önce bahsettiğimiz gibi eskiden siz üç yıl önce geldiğinizde bu köyler kilit taşı yoktu biliyorsunuz. Tozun toprağın içine gidiyoruz. Çok şükür Allah'a şu anda köylerin içinde kilit taşı. İşte sağlık ocağımız yapılmış. Biraz, biraz, biraz sonra göreceğiz. Ee, bir halı fabrikamız, halı fabrikası diyorum çünkü e, halı fabrikası diyorum.
Fabrika.
Çünkü niye? Bu e, Gelecekteki, geçmişteki kültürümüzü hatırlatıyor bize bu halılar yani. Geçmişteki kültürümüzü hatırlatıyor. Sadece halıcılık diye geçmeyelim yani. Kültürümüzü hatırlatıyor. Ben öyle bir şey yapıyorum. Bir ikincisi çocuklarımızın kendine özgüveni sağlıyor. Kendi özgüvenini sağlıyor. Para kazanıyor. Baba ve annesine ben diyor ki ben ayaklarım üzerinde dinlenebiliyorum diyor inşallah.
Onu da orada konuşalım muhtar istersen.
Ben bu konuda özellikle bu programların e, güzel yaptığınız için ben size teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili seyircilerimiz, biz de fazla uzatmayak. Yani köyün içine de gireceğiz, gezeceğiz, elinde neler var neler yok. Bizlerden ayrı. Evet sevgili seyircilerimiz, muhtarımızın deyimiyle halı fabrikasına geldik. İçeriye bir girelim, çalışmalar var değil mi muhtarım?
Tabii tabii buyurun buyurun buyurun.
İçeriye bir girelim. Evet sevgili seyircilerimiz, fabrikanın içine girdik. Burada herhalde ortada boş boş dolaşan hocamız herhalde.
Evet, ben Zeliha Beyaz, İslahiye'liyim.
Sizi bir tanıyalım.
Üç yıldır burada görev yapıyorum.
Ne yapıyorsunuz burada? Belki de söz mü?
Burada ne yap?
Yani halı dokuyorlar işte, halı ya.
Yani halı dokuyorlar, evet. Halı dokuyoruz burada. Ee, otuz üç tane öğrencimiz var. Ee, ayda altı yedi halı veriyoruz ortalama. Ee, öğrenciler dokuduklarının karşısında ücret alıyorlar. Hem aile ekonomilerine katkıda bulunuyorlar, hem kendi ihtiyaçlarını karşılıyorlar.
Şimdi sevgili seyircilerim, yani burayı öyle küçük görmeyin. Bu krallara layık derler ya. Krallara burada halılar gönderiliyormuş. Ben onu sorayım.
Öyle.
Hangi krallara gönderdiniz?
Arap ülkelerinin e, saraylarına dokundu. Dubai Kralı'na dokuduk iki tane halı. Eni sekiz, üç metre, boyu sekiz metre, bir tane de on metre dokuduk, iki tane. Zaten dokuduğumuz halıların hepsi Arap ülkelerine, İngiltere'ye, Amerika'ya gidiyor. O şekilde iki tanesi işte saraya dokunmuştu en son.
Yani saraya buradan halı dokuyorlar. Muhtar. Yani bu aslında e, çok büyük bir şey.
Yani
Yani Cerityeniyapan, biz tabii köyün ismini de sık sık söyleyelim ki, yani Cerit Yeni Yapan'da ki halı kursunda dokunan, işlenen halılar krallara gidiyor, saraylara gidiyor.
evet. Evet. Yani şimdi tabii ki biraz önce dediğiniz gibi burası iki bin yılında yapılan bir köy konağıydı. Biz köy konağı olarak kullanmadık. Direkt halıcılık kursuna verdik burayı. Ama vermemizde de pişman değiliz. İyi ki vermişik diyorum. Niye? Ee, yaklaşık yüz ellinin üzerinde usta öğretici çıktı buradan. Hocaların sayesinde, geçmişteki hocalarımızın, şimdiki hocalarımızın sayesinde. Tabi burası kaymakamlık desteğiyle beslenen bir halıcılık kursu. Ee, sadece bizim buradaki yaptığımız, işte hocamızın anlattığı gibi, burada e, çocuklar el emeği parası alıyorum. Ama e, iki bin yılından beri Allah'a şükür aylık buranın on on beş milyar civarında her ay bu çocuklarımız E, el emeği arıyor otuz üç kişi. E, ortalama üç yüz dört yüz milyon aylığa geliyor. Evde otursa ne yapacak? Bir, bir de sadece halıcılık diye düşünmeyelim. Geçmiş kültürümüzü hatırladı, hatırlatıyor bize. Geçmişteki kültürlerimizi hatırlatıyor. Şimdi makineye verip halı çıkarmayla iş bitmiyor. İşte böyle emekle halı dokumak lazım. Emekle halı dokuyup üzerine oturmak lazım. Emekle halı dokuyup ayağın altına alıp de gezmek lazım, çiğnemek lazım.
Çiğnemek lazım.
Bir de emek vermeden de yemek olmaz diye bir söz var. Bunlar emek yemerik yemek yiyorlar. Emek vermeden yemek yemiyorlar. Bunların aldıkları bana göre halal diyorum. Ellerine sağlık, anamız, anaları sütü gibi halal olsun genlere. Genler çalışıp genler kazanıyor. Anne babalarına ceyiz parası istemiyor. Kendi ceyizlerini genler hazırlıyorlar.
Ne güzel.
Halal olsun, bu çocuklar özgüvenini sağlıyorlar. Ben onları alkışlıyorum sizin yanınızda en azından böyle bir e, güzelliği yaşattıkları için.
Vallahi.
Evet.
Gerçekten de gerçekten de alkışlanacak sevgili seyircilerimiz, buradan saraylılara ve krallara da duyurulur.
Yani şuradaki e, şeyler de var.
Eğer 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 siz de sarayınıza halı ihtiyacınız varsa, sarayınıza halı istiyorsanız Cerityeniyapan köyüne gelin, muhtarımızı bulun. Sizin sarayınıza da bir halı dokusunlar, yapsınlar, değil mi?
Evet yani.
Burada burada muhtar desenleri de gösteriyor.
Desenleri burada. Bu şekilde. Desenler burada.
Yeni geldi.
Bunlar yeni gelen desenler.
Hı hı.
Bunlar değil mi hocam?
Göbekli bir halı, büyük.
Yeni sipariş bunlar.
Evet, üç elliye beş yeni siparişimiz bu.
Aynen öyle.
Desenli istediler, desenli yapıyoruz.
Bunlar sipariş olacak.
Yani sipariş üzerine, evet, aha, evet sipariş üzerine yapıyoruz.
Bu şekilde yapılacak halılar yani. Bunun deseninin aynısı şu anda kurulan tezgahlar. Şu anda kurulan tezgahlardaki halılar bu desenleri yapacaklar. Bunun aynısını yapacaklar. Bunlar da e, abartmalı değil yani. Bunlar Türkiye'den gelen bir desen değil. Şirket bırakıp gidiyor. İşte e, İngiltere'den, Dubai'den gelen, dışarıdan gelen e, halı desenleri. Bunlar işte oraya yapılacak. Tabii ki sizin dediğiniz gibi bir gün siz de kral olursanız Servet Bey, siz de kral olduğu zaman size de bir halı yaparız inşallah kısmet olur.
E şimdi önce krallığı değil de siz halımızı verin, bir sonra kral oluruz belki.
Vallahi kral bilmiyorum ama bunlar kral olmayan halı vermiyorlar tabii.
Olabilir, belki de bile olur yani. Önce önce kral önce halımızı alalım biz. Belki ondan sonra kral oluruz artık. Olur, olamaz mı ki? Olur. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Olabilirsiniz tabii ki.
Ben şurada ablalarımıza döneceğim. Burada harıl harıl çalışıyorlar. Şimdi kim konuşacak? Hiç kimse konuşmayacak. Yani konuşurlar. Şuradan mikrofonu uzatak. Ne yapıyorsun? Seni tanıyalım.
Adım Güllü Sarkoş. Halı dokuyorum.
Halı dokuyorsun. Nerelere dokuyorsun sen bu halıyı?
Uş, yani uşağa kadar gidiyor.
İngiltere'ye, saraylara, krallara.
Evet. Evet, gidiyor.
İşte burada, buradaki ablalarımızın el emeğinden, göz nurundan çıkan halılar. Ben bir daha söylemek istiyorum. Gerçekten yani büyük bir başarı. Yani saraylara, krallara, İngiltere'ye, yani yurt dışına giden halılar. Evet kızlar.
Vallahi ne olsun işte gördüğünüz gibi halı dokuyoruz. Sipariş üzerine işliyoruz halılarımızı.
Ayda ne geçer yani onu söyle.
Vallahi da halımıza göre değişiyor.
Yani bu halıya mı sizin halınıza göre mi?
Mesela
Nasıl oluyor bu?
ya bizim işlediğimiz halılara göre değişiyor.
Ha, sizin istediğiniz, yani sizin halınıza göre değil.
Evet. Ya halı büyük olursa fiyatı farklı oluyor. Küçük olursa biraz daha az oluyor. Yani ona göre işte değişiyor.
Yani bir şeyler alıyoruz diyor. Peki. Evet sevgili seyircilerim, sizler de görmüş olduğu gibi harıl harıl çalışıyorlar. Sen ne yapıyorsun öyle ondan o neye, niye vuruyor? Ne oluyor?
Atkı döke.
He?
Atkı döke vuruyoruz.
Atkı?
Döke vuruyoruz bunu.
Atkı döke.
İlmekler çıkılma, çıkmasın diye, daha iyi otursun diye.
Yani sıkı olsun diye attığınız düğümleri sıkıştırıyorsunuz ona. Bir de tarak mı derler? Ne böyle bir şey derler.
Hocam
Kirkit.
Aha, evet, kirkit.
Halıyı kirkitliyorsunuz ondan.
Aha, evet. Kalite, istenen kaliteyi sağlamak için onunla e, kirkitliyoruz, yani vuruyoruz.
Yani halının daha sıkı olması için, evet, gevşek olursa farklı olur.
Aha, evet, daha sıkı olması için. Ha, açılan sıkı.
Bu da yeni yapılan halı mı?
daha sıfır bak.
Siz?
Bugün
Ben.
Sen.
Evet. Ben Gülsüm.
Gülsüm.
Evet.
Ne yapıyorsun Gülsüm?
Kilim yap kilim vuruyoruz şu an, başlama kilimini.
Sevdiğine sözü olan bir kilim dokurdular. Yani sen de öyle mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hayır, biz işi, iş, işimiz olduğu için kilim vuruyoruz burada.
İşin olduğu için.
Evet. İşimiz dolayısıyla.
Bu nereye dokunuyor biliyor musun? Bu, muhtar bu. Bu,
Bu İngiltere'ye gidecek.
İngiltere'ye gidiyor.
ha, bu halı İngiltere'ye gidecek.
Evet, İngiltere'ye gidecek.
Yeni başlayan halı.
Yeni başladık.
Ee, gideceği yeri belli mi?
Tabii müşterisi belli. Sipariş zaten. Hepsi tezgaha takılan halıların hepsinin sahibi var.
İsmi, ismi her şeyi belli.
Yani satılmış hepsi. Sipariş üzerine dokuyoruz.
Hazırlayalım da satalım olayı yok burada.
Hani stok bizde yok şu anda.
Siparişe göre.
Şimdi e, gerçekten çok ciddiye alınacak bir, ben ilk defa duydum. Yani e, yurt dışına, krallara veya saraylara veya yurt dışına İngiltere gibi yerlere, yani buradan ben yine söylüyorum, Cerityeniyapan köyündeki halı kursunda yapılan, işlenen, dokunan halıların yani buralara gitmesi gerçekten muhteşem bir olay.
Ya şimdi tabii ki bunlar e, ne derler ya, onlar malın gözünden anlıyor, işte onlar anlıyor yani bunlar bu halının sırtından anlıyor. Halının önünden değil, bunlar sırtından anlıyor halının. İşte biraz önce gördüğünüz kirkiki nasıl vuruyorlarsa bunlar akşama kadar kirkit vuruyorlar. Attıkları düğümün arkasından kirkiti vurdukça bu halı ömürlük oluyor yani. Yani onun için e,
Peki bunları yani Büyükşehir Belediyesi veya valilik gibi e, daha genişletip ya daha mekanı daha büyütüp daha çok eleman alıp da veya bunu daha geniş yerlere yapılması falan böyle bir girişimler yok mu muhtar?
vallahi zaten şu anda biz halimizden memnunuz. Sağ olsun Sayın Kaymakamımız destek veriyor bize halk eğitim aracılığıyla. Ee, bu binanın bütün donatımında kaymakamlık işte klimasını, milimasını hepsini kendileri aldılar. Ve şu anda da Döşemesini de kendileri yaptılar. Şu anda çocukların e, burada çalışmasında, bu köy ortamında çalışmasında kendi iradelerini kullanabiliyorlar. Kendi hallerine memnunlar. Onun için de bizim dışarı gitmemize gerek duymuyoruz yani. E, şu anda verilen siparişi yetiştirebilirsek köydeki e, çalışan çocuklar yetiyor. Ha, yer olsa adam yok mu? Çocuk çalışacak adam yok mu? Var yani en az. Şu anda bu kadar daha.
Ben, ben onu diyorum. Yani
Ha, bu kadar daha, bu kadar daha belki burada çalışacak çocuklarımız vardır yani.
yani bu işi daha da genişletip daha da büyütmek amacıyla diyorum ben.
Olmasın olur. İnşallah ileride düşünüyoruz yani.
Peki e, Antep çevresinde veya Gaziantep çevresindeki köylerde bildiğiniz var mı? Yine böyle e, mutlaka birçok yerlerde de var. Biz daha önce gezdiğimiz yerlerde de vardı. Yani böyle yurt dışına gönderdikleri, dokudukları halılar var mı? Yani yapıyorlar mı?
Vallahi duyumuz, bizim duyduğumuz ilk defa bizim köyümüzde yapılıyor bu. Ee, burası, bunlar da iyi, bu işi iyi bellediler. İyi yapıyorlar. Hiç şikayet yok. Bu üçüncü değil mi hocam? Üçüncü gitmesi halının dışarıya. Üçüncü halılarımızın gitmesi. Şikayet yok. Şikayet olmadığı gibi de orası arkasından devam ediyor siparişi yani. Sipariş devam ettiği zaman biz de zaten bekliyoruz. Onların siparişini bekliyoruz. Ee, şu anda otuz üç kişi mi otuz dört kişi mi çalışanımız var. Yani şu karşıda bir yer yaptık. Taziye evi gibi. Orayı da bir üstünü taziye yapıp altını böyle bir atölye yapmayı düşünüyoruz. Kaymakamımızın sayesinde onlar da söz verdiler bize. Orayı da böyle bir atölye yapmayı düşünüyoruz.
Belli belli. Sen şimdi üç beş sene sonra burada duyarsınız. Cerit yeni yapanlar koca bir on bin kişilik, yirmi iki bin kişilik bir herhalde bir fabrika kurarsın herhalde mutlaka.
Yok, yok o kadar değil de ama köyün tamamında bu işi e, yapacak şekilde insanlar aradığı zaman oturup halısını dokuyacak şekilde, tezgahını bulacak şekilde bir yer yapmayı düşünüyoruz inşallah.
İnşallah.
En azından şehre göçü önlemeyi, şehre göçü önlemeyi, kimlerin sayesinde, tabii çocukların sayesinde değilse de en azından çocukları çalışır, burada para kazanır, babalar da gider başka yere, farklı yere para kazanır. Ama yemesini Cerityeniyapan da bilsin yani, çalışsın yesin.
Sen işini, sen işini biliyorsun mutlaka.
Yemesini serin yerde, Soğuk Dağı'nın eteğinde. Zaten sizlerin de bu işte bildiğiniz için bu e, yeşilliği bazı abilerin sayesinde koruduk. Bu yeşilliği bize tekrar iade eden başta kaymakamımız olarak olmak üzere sizin de aracılığınızla herkese ben buradan bu emeğe geçenlerin hepsine teşekkür ediyorum. Ee, tabii biz burada sizin aracılığınızla Anneler Derneği Başkanımız da rahatsızmış. Ona da bir selam gönderelim buradan. Onun da bu köyde çok emeği var. Geçmişte iki bin yılında bizim oradan bu tarafa gücü yettiği zamanlarda bizlerle beraber oldu, bize destek verdi. Biz ona da teşekkür ediyoruz. Buradan geçmiş olsun diyorum sizin aracılığınızla ona da.
Bizler de geçmiş olsun diyoruz. Sevgili seyircilerim, söylediğimiz gibi gerçekten müthiş bir olay. Yani gerçekten süper bir şey. Yani e, ben tekrar tekrar söylüyorum ama yani buradaki bu köylü kızlarımızın dediğiniz, yani köylü kızlarımızın görüyorsunuz çalışıyorlar. Yani bunların yurt dışına gidip de bu halılar oralara satılması, oralardan sipariş gelip sipariş üzerine yapılması çok büyük bir olay diyorum ben. Gezilerimiz devam ediyor, biz de devam edelim.